Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. Söz vermiş olduğum gibi her gün videolar gelmeye devam edecek ve bugün de arkadaşlar çok efsane bir şey yapacağız. Brawl Pass'i tamamladım. Doğuştan kötü Buzz, rozet paketi, ayrıyetten de on bin altınım var ve saf gümüş Spike'a alacağım arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum ama şunu da söylemek istiyorum. Aramızda hala abone olmayanlar var. Abone olup zil butonunu açıp videoya like atmayı unutmayın. Eğer bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız alttan yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman hadi şöyle bir Brawl Pass'e bir girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğuştan kötü Buzz, rozet beş yüz, yani bu. Bundan mega kutu alacağım zaten ve rozet paketi. Gördüğünüz gibi burada da saf gümüş Spike var. En son onu alacağım. İlk önce şöyle bir rozeti almak istiyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizi de yormak istemiyorum. Direkt videoya geçiyorum. Şuradan bir mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bir grif çıksa iyi olurdu ama çıkmadı. Bugünden beri üç tane mega kutu açtım. Çıkmadı. Ve o zaman şuradan doğuştan kötü Buzz'ı alalım gitsin arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Bayıldım. Çok güzel animasyonu var zaten. Ve S S'imizi de alalım. Gördüğünüz gibi rozet paketimiz de gelecek şimdi ama öncelikle şuradan bir şunu alalım da rozetlerimizi de neler kullanalım. Şunu kullan kullanayım. Hmm, bunu kullanayım. Ve kızgın olsun, tamam. Bu iyi. Çok güzel kostüm. Yıldız gücünde şunu seçelim. Bayıldım. Ve sıra geldi rozet paketine. Dediğim gibi hadi şuradan bir like'a basın, bekliyorum. Ve bastınız değil mi? Tamam. Ve rozet paketini açtım gitti. Ne çıktı? Pam, Jackie, Emz. Bir tek içlerinde Pam ve Emz'yi ancak zaten Pam ve Jackie'yi kullanmıyorum. Bir tek Emz'i kullanıyorum. Yani kötü çıktı bence. Şuradan şunu kullanak. Pam'i de şöyle bir. Aa, zaten varmış, tamam. Yani bence kötü şeyler çıktı diyebilirim. Ama olsun. Şunu da şöyle yapak. Ben bu şekilde kullanıyorum. En azından bayağı bir rozetlerimiz oldu. Yani iyi, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir doğuştan kötü Buzz'la bir maç atalım isterseniz. Hadi şöyle bir maça geçelim. Geldim arkadaşlar. İnterneti düzelttim. Düzelmemiş maalesef. Abi yapma bunu ya. Tamam, çok iyi, çok iyi. Bu maç win aldık.
My heart afire,
Sen de gel bakayım.
heart on fire.
Çok iyiyiz şu an var ya.
Set my heart afire.
Bu maç bizim. Gördüğünüz gibi doğuştan kötü Buzz'la da maçımızı yaptık. Arkadaşlar geldik şimdi en güzel şeyi. Spike'ın üç tane rozeti var. Sakura Spike'ın da var. Ancak en sevdiğim gümüş kostümlerden birisi olan ve benim üçüncü gümüş kostümüm saf gümüş Spike'ı şu an aldım gitti. Çok güzel bir kostüm. Bayılıyorum bu kostüme. Kuzenim almıştı. Ee, şu an onun da kanalını sağda görebilirsiniz. Solda da diğer kuzenimin kanalını görebilirsiniz. Haylaz altmış bir ve Brawl Oyuncu G S görebilirsiniz. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi çok güzel kostüm. Hadi bundan da bir maça girelim. Arkadaşlar maalesef az önce kayda girmeyi unutmuşum. Neyse şu anda izleyelim. Gay- gayet güzel bir şekilde başladık. Arkadaşım burada galiba A F K oldu. Takım arkadaşım. Burada zaten bayağı iyiydik. Zaten burada sıkıştık. Bayağı bir şekilde hep sıkıştık. Şuraya da gördüğünüz gibi Nita ve Jack düştü. İzleyelim bakalım. Ben de buradan onlara vurarak ulti kastım. Ancak nasıl vuruyor? Tamam. Gayet iyi. Bu maç zaten bayağı bir uzun sürdü. Çok uzun sürdü hatta. Şöyle bakın. Sinirlendi. Video gerçekten çok uzun olacak. O zaman ben burada bir kaydı duraklatayım. Evet arkadaşlar. Burada ulti attım. Tekrar ulti kasmaya çalışıyorum. Kasıyorum da zaten. Gayet iyi bir şekilde. İlk önce zaten bunları oynadım çünkü canları fazlaydı. Birinci olmak gerekiyor çünkü. Gördüğünüz gibi zaten ilk gaz onlara vurdu. Sonra benim ultim doldu orada. Ve çok iyi bir vuruş ile maçın kazananı olduk arkadaşlar. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Her gün dediğim gibi videolar gelmeye devam edecek ve size yakında çok büyük bir sürprizim olacak. Görebilirsiniz şu anda planlanıyor. Şimdi bir Mecha alacağım. Çok efsane güzel bir kostüm. Zaten benim kolumun da e, kostümü yok. Alacağım. Çok güzel olacak. O zaman bu videoya şöyle bir güzel like atarsanız sevinirim. O zaman görüşürüz. Bay bay.